Ne yapıyorsunuz bu saatte?
O kadar adam çıktı ya. İşler yetişmiyor. Ben de arkanın yemeğini geceden yapayım dedim. Yine rezil olmayayım diye.
Gülperi hadi sen yatağa.
Ama daha
Aması yok. Yarın mutfakta bir uykusuz yeter. Hadi.
Canım ne yapıyorsunuz?
Patates soyuyorum.
Katiyen olmaz. Gözünüzü seveyim, ben Lala'ya ne derim sonra?
Lala nereden bilecek?
Hakkiye Hanım bir şey mi arzu etmiştiniz?
Ben hallederim Lala. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bakalım Nigar Kalfa, bu gece uyku sırası sende.
Siz de her gece böyle uykusuz mu kalacaksınız gece üçlere kadar?
Canım ben sabahları istediğim saate kadar uyuyorum.